Diğer bir ifadeyle biz Aksaray'ı teşvikler alırken, yatırımları çekerken, efendim buraya ziyaretçileri davet ederken, buraya çeşitli kurumları davet ederken Aksaray'ın nelerine vurgu yapmış olalım? Ne söyleyelim de yatırımcı ikna olmuş olsun, ne söyleyelim de ziyaretçi ikna olmuş olsun, ne söyleyelim de çeşitli bölgesel ya da araştırma kurumları, enstitüler buraya gelmiş olsun.
Değerli vekilim, değerli belediye başkanım, il başkanımız, değerli rektörümüz, değişik illerden gelen akademisyenlerimiz, basın mensupları, birim amirlerimiz, değerli Aksaraylılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz hemen verimli toplantılara geçmek için kısaca ben şunu arz edeceğim. Çok müstefit olduğumuzu bilmenizi isterim. Gerçekten Sayın Rektörümüz, hocamız, özellikle milletvekilimiz hakikaten keyif aldık, mutlu olduk, müstefit olduk. Ben sadece şunu söylemek isterim. Aslında e, yapmak istediğimizi en güzel şekilde değerli vekilimiz aktardı. E, burada şunu gördüm dört ay boyunca. Aksaray'ı Aksaraylılar tanımıyor. Yani en, en temel problemimiz bu. Yani bir insan yaşadığı toprakları, şehri e, tanıması gerekiyor. Aidiyet duygusunun olması gerekiyor. Şimdi tabii e, bir şey daha var. E, insanları ve bizler ümitsizliğe düşmememiz gerekiyor. Eskilerin çok güzel bir sözü var. Yeis mani her kemaldir. Şimdi bu şehri geçmişten gelen kültür ve birikimiyle geleceğe taşımamız gerekiyor. Bu anlamda Yahya Kemal'in çok güzel bir sözü var, çok güzel bir öğretisi var. Ben diyor muhteşem bir maziyi muhteşem bir geleceğe bağlayan köprü olmak isterdim. Şimdi bizim buradaki bu toplantının sonucunda çıkacak eylem planını, kısa, orta ve uzun vadeli eylem planını biz yavaş yavaş yapmaya başlarsak, şu olmuş Aksaray'da, belki çok şehirde vardır bu, bilemiyorum. Bir öğrenilmiş çaresizlik var. Ya biz ne yaparsak yapalım, Aksaray Niğde'nin bağlı bir yer olarak geçiyor. Konya'ya bağlı bir yer olarak geçiyor. Geçebilir ama biz bunun mücadelesini yapmamız gerekiyor. Bu güzellikleri, doğallıkları aktarmamız gerekiyor.
Bence adım adım bunu birlikte yaparsak bu faydalı olur diye düşünüyorum. Çünkü değerli vekilim de bahsetti. Zihniyet değişikliği yapmadan başarılı olmanız mümkün değil. Onun için bizim bu anlamda bu tip çalıştayları yapmamız her zaman fayda olur. Akademik bir kavram söyleyeyim. Benim doktora hocam Şerif Aktaş'tı. Çok enteresan bir cümle söylemişti. Evladım demişti, bir insan bir kitabı okuduktan sonra o kitapla ilgili aklında bir cümle kalıyorsa e, maksat hasıl olmuştur. Şimdi biz küçük küçük güzellikler yaymamız gerekiyor. O güzellikleri, o iyilikleri parça parça bütünleştirdiğiniz zaman belki de beş yıl sonra, on yıl sonra inanılmaz bir manzara olacak. Ben bu şehirde son olarak gördüğüm bir şeyi aktarıp bitirmek istiyorum. Bu şehire çok büyük katkılar yapılmış. Bakın marka dedik, kent dedik, şehir dedik, bunlar literatür anlamında tartışılabilir ama bu şehirde yaşayan, geçmişte yaşayan, ileri gelenleri, siyasetçileri bu şehre çok büyük bir katkı sağlamış. Bugün biz burada Aksaray'ın markalaşmasını konuşabiliyorsak demek ki bir temel oluşmuş burada. Bir temel oluşmadan, bir şeyler ortaya konmadan markalaşma kavramını konuşmak, çalıştayı yapmak mümkün değil. Ben her zaman söylüyorum, bir ile gidersiniz, çilek yetiştirmek isterseniz önce bir arsa bulmanız gerekiyor. Sonra acaba çileği buraya eksek burada olur mu diye düşünmeniz gerekiyor. Aksaray'a geldiğiniz zaman bunların hepsi hazır. Tarihiyle, kültürüyle, turizmiyle, sanayisiyle, tarımıyla. Onun için bu çalıştayın çok güzel niyetlerle iyi şeylere vesile olacağını düşünüyorum. Bizi kırmayıp buraya gelen bütün akademisyen arkadaşlarımıza, birim arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu çalıştayın yapılması için bizi yüreklendiren değerli milletvekilimize, il başkanımıza, belediye başkanımıza, sayın rektörümüze de huzurlarınızda ilimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Çalıştayın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Dışarıdan gelen kıymetli hocalarımız, Türkiye'nin muhtelif üniversitelerinden gelen, teşrif eden, şehrimizi şereflendiren ilim erbabı, hepiniz hoş geldiniz. Toplantımızın hayırlı, bereketli olmasını Cenab-ı Hak'tan dilerim. Aslında epey uzun konuşacaktım ama yoruldunuz. Sözlerime başlamadan önce bir e, bir konuda bir size e, özrümü beyan edeyim. Beni affedin, sürçülisan edersem.
Konunun uzmanı olmayan insanların dışarıdan çok kıymetli bilgiymiş gibi söyledikleri konunun uzmanına çok basit gelebilir. Ben şehirleşme konusunun, şehircilik konusunun uzmanı değilim. Evet, ömrüm boyu muhtelif yerlerde hep şehir yöneticiliği yaptım ama bu ayrı bir ilim dalı. Söylediklerimde e, hocalarıma sakil gelen bir şey olursa şimdiden özür diliyorum. Şehrin markalaşması tabiri açık söyleyeyim bana hoş gelmiyor. Şehirle markayı bir araya getiremiyorum. Metropolle markayı bir araya getirebiliyorum. Küresel kent marka bir araya getirebiliyorum. Ama şehir sanki biraz daha eski bir şey. Biraz daha kadim bir şey. Biraz daha ruhu olan bir şey.
Ticarete konu olmuş bir terminoloji, marka şehirlerle ilişkilendirilmiş ve bizler de konunun uzmanları, akademisyenler bunun etrafında, bunun çerçevesinde çalıştaylar düzenliyorlar, toplantılar yapıyorlar ve bunu ortaya çıkarabilmek, şehri tanıtabilmek, şehri olması gerektiği noktaya getirmek adına bir takım faaliyetler yerine getiriyorlar. Şehrin ruhu, diğer taraftan marka, patentle ölçülen, patentle ifadelendirilebilen sayı olarak, maddi somut olarak bir değer. X ile bunun harmanlanıp şehrin tüm dinamikleri ortaya çıkarılması süreci. Elbette bunun temelinde yatan en büyük mantalite şu, şehre müşteri çekebilmek. Şehrin müşteri çekebilmesi için şehrin kendisinin iç altyapı ve üst yapı sorunlarını çözmesi, içerisinde yaşayan insanların, vatandaşlarının mesrur olması, mutlu olması, daha sonra bunu dışarıya yansıtması ve dışarıdan şehre bir ilgi uyandırıp müşteri çekmesi, katılımcı sağlaması. İşin özetle yöntemi bu. Alt başlıklara indiğimizde bunları nasıl yapacağız, nasıl çeşitlendireceğiz, dinamikleri nelerdir? Bunları tartışmak işte bugünkü çalıştayımızın esas temel konusu bu.